Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturmaya devam ediyoruz. Osmaniye bölgesinde hizmet vermekte olan Çağdaş Bey ile birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Misafirperverliğinizle daha iyi olduk. Çağdaş Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektöre hizmet vermektedir?
Ee, adım Çağdaş Güzel. Ee, Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde e, yaşıyorum. Ee, yedi aydır e, bu işin içerisindeyim. Daha yeni başladık. Yolun başındayız. Ee, ilerleyen zamanlarda da e, kendimizi geliştirmek adına birçok projemiz var, birçok hayalimiz var. Teşekkür ederim.
Peki efendim, e, bu çalışmalara ne gibi e, aşamalardan geçerek başladınız? E, başlama hikayenizi merak ediyoruz aslında. Ne gibi çalışmalarda bulundunuz?
Öncelikle e, yaklaşık üç yıldır, son üç yıldır e, sadece bu gördüğünüz bitkiler üzerine bir yetiştirme yaptık. E, annemle beraber. Annem e, öğretmendi, emekli oldu. Emekli olduktan sonra bu işi biz e, bir dükkan haline getirelim dedik ve böyle bir yer açma kararı aldık. E, çiçeklerle başladı her şey. Daha sonra objelere döndü. Objelerden sonra etrafımızda gördüğümüz şeylerden e, ilham aldık.
Burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir Çağdaş Bey?
Burada vermiş olduğumuz hizmetler öncelikli olarak obje tasarımları, müşteriye özel, kişiye özel. Görmüş olduğunuz bu alan tamamen showroom. Burada müşteri gelip e, isterse bu hazır ürünlerden alabiliyor ya da isterse kendisine özel ürün isteyebiliyor. Örnek ola- olarak <clears throat> görmüş olduğunuz gibi mesela bu objenin tasarımını e, istediği renkte müşterimize verebiliyoruz.
Peki Çağdaş Bey, size sipariş geldiğinde onu e, müşterinize kaç gün içinde teslim edebiliyorsunuz?
Bu objeden objeye değişiyor, e, üründen ürüne değişiyor. İki gün ile e, yaklaşık iki saat içerisinde e, müşteriye teslim edebiliyoruz ürünlerimizi.
Peki bu sektörün incelikleri nelerdir?
E, sabırlı olmanız lazım. Hayalinizdeki ürünü gerçekleştirmek için, e, ortaya koyabilmek için potansiyelinizi tam olarak açığa çıkartmanız lazım. Bunun için de en başta sabır gerekiyor söylediğim gibi.
Ya aslında burada en önemlisi emek. Burada çok fazla bir emek var, el emeği var ve e, bunun değerinin bilinmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Emek çok önemli. Zaten buraya gelen müşterilerimiz, bizden alışveriş yapan müşterilerimiz ürüne değil, ürün için harcanan emeğe ücret öderler.
Evet, peki müşteri memnuniyetiniz ne yönde? Size geri dönüşleri nasıl oluyor?
Bize geri dönüşleri çok iyi ve geri dönüşleri iyi olan, e, alanlarda yaptığımız satışların üzerine duruyoruz. Örneğin, e, el yapımı sabun satıyoruz. Geri dönüşü iyi oluyor. Kaliteli olduğunu söylüyorlar ve biz onun üzerine gidiyoruz. Örneğin kaliteli bir obje satıyoruz. O objenin üzerine gidiyoruz. Bu şekilde geri dönüşler alıyoruz. Aldıkça ilerliyoruz. Biz müşterilerimize özel olarak hizmet ediyoruz. Ürünlerimizi onlar için kişiselleştiriyoruz. Objeler değil, aynı zamanda, e, el işi gıdalar, organik gıda üretimi, el yapımı sabunlarımız, dekoratif, e, ürünlerimiz ve, e, kaktüs, sedum, sukulent gibi, e, güzel bit-, bitkilerimiz üretimini yapıyoruz ve satışını yapıyoruz burada.